İzmir'de yaşanan taksici cinayetiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Mesela taksicilere ruhsatlı silah verilebilir mi?
Şimdi ruhsatlı silah verilebilir mi? Bu ayrı bir tartışma konusu ama veril, verilmemesi daha iyi olur. Şimdi buradaki olay çok enteresan. Bakın havalar soğuk, kış aylarındayız. İzmir'de de hava soğuk. Taksici yol üzerinde giderken bir tane yolda üşüyor diye genç bir çocuğu alıyor. Genç bir çocuk işte geleceği yere kadar geliyor. O arada silahını çıkarıyor ve arkadan üç el ateş ediyor. Ondan sonra da kamera kayıtlarında gördük ki o katil işte kimseye güvenmeyeceksin diyor. Şimdi havalar soğuk, biri kapınızı çalıyor, arabanızı alıyorsunuz ama o kişi size ateş ediyor. Şimdi hakikaten burada artık idam cezası olsa kimse itiraz etmez. Ben de etmem. Yani o on dokuz yirmi yaşındaki katil idam edilse ben niye idam edildi demem. Kaldı ki o kişinin hem P K K ile ilişkisi hem de çok geniş bir suç kaydı varmış. O yüzden de hakikaten her türlü cezayı alması lazım ama bu bizim iyilik duygularımızı öldürüyor. Yani vahşet veya cinayet gibi görmek değil buradaki mesele. Ortada çok büyük bir cinayet, vahşet var ama iyilik yapmanın bedeli bu mu? Düşünün bir baba, yani orta yaşlarda bir taksici birine iyilik yaptığı için canından oldu. Yani bundan sonra bir taksici yolda gerçekten mağdur biri olsa almaz. Hamile bir kadın görse almaz. Bir çocuk görse almaz. Başka bir şey görse almaz. Bu çok vahşi bir olay. Türkiye'de cezalar yaptı, yani caydırıcı değil. Adam öldürüyorsunuz, yaralıyorsunuz, caydırıcı ceza alınmıyor. O yüzden de ceza muhakemeleri kanununun, hukukunun mutlaka değişmesi lazım ve yaptırımların en üstten verilmesi lazım. İnsanların iyilik duygularını öldürüyor. Yani okullarda çocuklara iyi olun, iyilik yapın deniyor. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim, İslam dini böyle söyler. İyilik yapmak dünyanın her yerinde evrensel olarak iyi bir şeydir ama bakın iyilik yapan biri sonra ne diyor? Kimseye güvenmeyeceksin. Bir de adamın, taksicinin cüzdanını filan gasp ediyor. Yani orada hakikaten çok böyle yürek burkucu, e, dram, dramatik ve çok üzücü bir olay, kahredici bir olay. O taksi şoförünün ailesinin yerine kendinizi koyun. O yüzden bence en üstten ceza verilmeli, hatta idam cezası bile gele gelmeli.